Babaannesinden özellikle olması lazım. Anne babadan kabul etmiyoruz. Babaanneden lazım. A S A
altmış beş milyon böyle işliyor.
Ne o?
Gülüyor, gülüyor insanlar bunu. Gülüyor musunuz?
Neden?
otuz bir aşkı varmış adamın.
E, o, e, e, otuz, e, o bazısı otuz ikiyi sever, otuz yediyi sever.
Sen kaç seversin?
Uğurlu rakamı. Benim uğurlu rakamım yoktur. Ben öyle şeylere takılmam.
Hocam altmış.
Altyazı kaldı. Sütlüce'de var.
Altyazıyı değiştirelim.
otuz biri kaldırın.
Ya.
Tövbe tövbe.
Ya.
Bu dünyayı kurtaracağım. Bu ülkeyi kurtaracağım. Bu şehri kurtaracağım. Bu ilçeyi kurtaracağım. Bu mahalleyi kurtaracağım. Ailemi kurtaracağım. Kendimi kurtaracağım. Biri beni kurtarsın.
Almış insanlar.
Doğru bu arada.
Özenerek baktığınız insanların hayatında bok atmaya devam mı?
Özenerek baktığınız insanların hayatını bok atmaya devam mı?
Hava soğuk mu?
Yo sıcak.
Yo sıcak.
Dad, Dad. Oh, you're over here.
Really?
Are you still here? Go away.
Arkadaşlar e, şu an bir drop yiyoruz. Aa!
Bir dakika. Fırat ben şunları bitireyim gideceğim. Fırat şunu kır, hepinize götümü vereceğim lan.
Ya bu bir yeni akım mı? Bu ikinci izlediğimiz şunu kır götümü vereceğim. Ne alaka ya?
Kanka o kitap ne? Düz mantık diye bir kitap. Nasıl oluyor? Sizin evde akvaryum var mı? Var. E o zaman içinde su da vardır. Evet.
Ben bunu ben geçiyorum.
Seviyor. Var mı? Hayır yok.
Eliniz kırıldı. Sakın elinize almayın, eliniz kesilir. Bu bilgiyi de kimseye böyle kolay kolay vermezdim ha.
Evet değerli müşterileri. Niye ters ters bakıyorsun hayır?
Buyurun.
Niye ters ters bakıyorsun hayır?
What the fuck?
Buyurun.
Seni gerizekalı çekeceğim.
I don't know where he got it from all of a sudden.
Bu ablam Reyna ablam mı? Reyna değil. Viper ablam mı bu ablam?
Viper. Evet, Viper.
Kurgu biraz canımı acıttı bu arada. Kurgu biraz sıkıntılı bir kurguydu. Ee, biraz üzdü. Efe senin için hmm, yani parayı buldu, Almanya'ya kaçtı, kaçmadı. Doğru diyor. Anasını sikeyim, Almanya'da mısın? Severim kanka Viper.
Jiggle peek?
Viper Şeyda'ya benziyor bu arada.
Yani ee, olabilir evet. Saçlarından dolayı mı düşünüyorsun?
De bence.
Ama yani Viper'ın giydiği o lateks üst baş.
Gel gidelim, daha güzel olur.
Anlamadım. Tam böyle pis bir şey söyleyeceğim.
Ben...
Sürekli Şeyda'ya bir şey diyorsunuz. Kendimi geri çekiyorum. Bir bırak da pisleşeyim Viper'a karşı. Tam lateks kıyafetler diyorum. Şeyda diyorsun, susuyorum. Tam böyle bir şey diyeceğim. Şeyda'ya benziyor diyorum, susuyorum yani. Bir böyle bir pislik yapamadım Viper'a, anladın mı? Öyle bir sıkıntım var Azize yani. Her şey...
Tamam sapla Viper'ı, Allah Allah.
Kanka ama o göt de yani. Neyse devam edelim.
What the fuck, Tyson?
Okay.
What is this, Mama?
That is eyeliner.
I want to try on eyeliner.
All right, go ahead.
Çok güzel oldu.
I look good.
Çok iyi görünüyorsun valla.
Ver beşi.
E.
Ver beşi.
E.
Ver beşi ver.
Niye?
Ver beşi.
Yok.
Ver ver.
Vermeyeceğim.
Ver ver.
Yok.
Niye? Ver onlara vereceğim ver.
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 Vereceğim ver.
Yok ver.
Ver.
Ver yok.
Güven, güvenmiyor musun?
Gönlüm ver.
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 Güvenmiyor musun?
Ver gönlüm.
Ver o zaman.
Ver.
Beşi ver.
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 Ne oluyor amına koyayım ya?
Ver.
Beşi ver.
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 Gel.
Ya bir siktir git ya.
But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all?
Komik değil.
Trzymaj tam tula.
Bu işte. Cyberpunk mimlerini ben çok seviyorum. Bu arada.
Bu platformda en iyisi biziz dedik, İnanmadınız. Çocukları pistten alalım dedik. Çocuklar pistten de çıkmadı. Adamı madam yaparlar madam. Kaldır. Yala. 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 Yala.
Ne diyorsun abi? Ya belli değil miydi bunun böyle olacağı da amına koyayım ya. Ya sikeceğim en fazla omzunda kasa taşımanın yani ne gibi bir ayarı var ki? Bundan oldu çoğu amına koyayım ya.
Eğer bir TikToker sizinle video çekmek isterse ona yalnızca dokunun.
Kanka TikTok videosu çekelim mi? Ne oluyor lan?
Abidin, temizleyeyim mi abi? Masayı komple at. Hatta burayı komple sat Abidin.
İnanılmaz bir sahneydi amına koyayım. Ne oluyor? Aa. <laughs> Amına koyayım özgürlüğüne kavuştu. Baba çayırlara çimenlere koşuyor.
Ben Deniz.
Ben de çöl.
Sadece ölüler görür.
Proof that
Yani.
you're not ugly, your face is just too close to the camera.
Emre mi lan bu?
Hangi ilden olanlarla arkadaşlık yapılmaz? Bir. İl önemli değildir. Önemli olan insandır. Nerede yaşamış olduğu, nerede doğmuş olduğu onun kötü biri olduğunu göstermez. İki. Trabzonlular.
Efe duydun mu lan piç?
Daha önce de haberini verdiğim şarkım yakında çıkıyor. Bu hafta şarkımın klibini çekmeye başladık. Size ufak bir sır vereyim. Stüdyodan birkaç görsel göstereceğim size.
Anasını sikeyim verecektim o abiyi bilir.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Tarzını bilmek çok önemli.
Reis.
Kolay ulaşılabilir olmak, milyonlar tarafından sevilmek <laughs> inanılmaz.
Reis oğlum reis.
Ama bence en önemlisi kendine yakıştırmak.
Türkiye'ye her yıl yüz yetmiş beş milyon kez yakışıyoruz.
Piko Facto.
Çünkü iyi giyinmek herkesin hakkı.
<laughs>
Elsiva iki iki.
Neredeyim ben? Kimse yok mu?
Gel sana bırak abi.
Sen de kimsin?
Abi sana burada meydan okuyorum. Tek tatlıymış ya sana bırak abim.
Arkadaşlar limonum çok hasta ve sabahtan beri ortalığın anasını ağlattı. Durmadan kusuyor. Ne yapmam gerek bilmiyorum. Aa, <laughs> limonum öldü arkadaşlar. Limon, limon, ayağa kalk. Arkadaşlar maalesef limonu kaybettik.
Ya bu sıkıntılık yani.
Başsağlığı dileyen herkese teşekkür ederiz. Bismillah. Dualarınızı eksik etmeyin. Cenazemize gelen herkese teşekkür ederiz.
Eyvallah abi. Eyvallah abi. Eyvallah. Sosis bir, sosis iki eyvallah. Aynısı çok benziyor ama daha iyileri de var yani. Şöyle açayım. Bulamadım, siktir ediyorum. Hiç uzatmıyorum. Bu yirmi üç otuz Clubhouse Girl Talk'a gelsene full makarasyon. Müsait olmayacağım bugün. Arkadaşımın yanına gideceğim çünkü. Kendisi Kanada'ya gidecek. Komik değil. üç tane dizi önersem. Şu an öyle hissetmiyorum.
Akşam ne yapıyorsun ya?
Şu çara bir baksana ya.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Akşam ne yapıyorsun dedim hanımefendi.
Sen ne yapıyorsun?